Selam dostlar. Daha önceki Hatsan pompalı tüfeğimden neden memnun olmadığımı, sadece nasıl küçük hataları olduğunu biliyordunuz. Bu küçük hatalarından dolayı fabrikayla falan uğraşmak istemedim. Gittim kaliteli bir tüfek aldım kendime. Derya. DERYA CRX 400. Üstü altı Picatinny ile istediğiniz zaman işte Red Dot falan takabilirsiniz. Fenerdir menerdir. Ev savunması için düşündüğüm bir tüfekte. Şimdi şöyle göstereyim. Codex'in ucuz diye aldığım fişeği, Codex'in 32 gram saçması. 10 numara saçma. Şöyle bir tane ağzına verdik. Bu tüfek 7+1 bir tüfek. Ama içinde takoz var diye düşünüyorum. Kontrol etmedim gerçi takoz var mı yok mu diye ama fabrika çıkışı genelde takozlu gelir. İki tane böyle koydum. Bakalım üçüncüyü alacak mı? Almıyor. Evet, gördüğünüz üzere 2+1 bir tüfek. Yasal sınırlamalı. Şu an şarjörümüzde iki tane, ağzında da bir tane fişeğimiz mevcut. Tüfeğimizi omuzladık. 12 kalibrenin gücü abi. 12 kalibrenin gücü. Nasıl teptiğini görüyorsunuz. Abi 12 kalibre apayrı bir şey ya. Gerçekten 36 kalibre R3 denedik biraz önce. Ama 12 kalibre hakikaten efsane bir şey. Birkaç el daha ateş edelim. Şöyle yine bir 3 tane daha koyayım içine. Kalite, Derya.